Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz parça şanzıman Accent Blue'nun şanzıman alt takozudur. Accent Blue'da üç tane motor kulağı vardır. Bir yukarıdaki arkadaşlar ve aşağıda şanzımanın bu tam ortasında şu şanzımanın kafasını tutan, bir de hemen akünün altında şanzımanın arkasını tutan üç tane motor takozumuz vardır. Bu e, şöyle diyelim arkadaşlar, bu takozda şanzıman alt takozunda motor kulağı diyelim buna da ayrıyeten, bu takozda bir sıkıntı var ise şurası sallı duracak ve arabanızın viteslerinde viteslerde geçerken sıkıntı, viteslerde sallantı, devir fire gaza basıp çektikçe lakluk lakluk, eğer içini yediyse, şuradaki lastikleri gövde yapısını yediyse, bunun içi kauçuk, kauçuğu yediyse, e, ayrıyeten de eğer burayı da yediyse motor gaza basıp çektikçe böyle acayip bir şekilde sallanacaktır. Özellikle rolantide çalışırken kendini sallayabilir ileri geri, yani motorun e, tam ortasını sabitleyemediği için motorda sarsıntıya çalı-, e, sebep olur. Ayrıca direksiyonunuzda sarsıntıya sebep olur. Vites geçişlerinde değişikliğe neden olur. Bu şekilde arkadaşlar kendini hissettirir. Özellikle gaza basıp çektikçe tak tuk tak tuk bir ses duyabilirsiniz. Bu şanzıman alt dokuzunda buna mutlaka dikkat edin. Hemen bu gibi durumu da aldığında, yani bu işin ucu debre dönüşüne kadar gider ama böyle bir sorun aldığınızda hemen gelip bu parçayı da değiştirmeyin. Mutlaka kontrolünü yapın. Yoksa e, yine aynı şekilde devam edecektir. Baskı balatayla karıştırır. Boş boşuna şanzıman takozu değişmiş olabilir. Buna levye takıp ileri geri yaptığınızda şu göbek oynamasını görürsünüz. Veya sökün arkadaşlar. Bunu sökün. Kenarlarını, kauçuğunu falan kastırın. E, yani bir bakıp ondan sonra bir yırtık var mı iç e, kauçuklarında, ondan sonra bu parçayı değiştirin. Kapatasık parçayı değiştirmeyin arkadaşlar. Yani milli servettir, boşuna çöp olacaktır. Gerek yok arkadaşlar, bilginize.